Biz öğretmenimizle birlikte öğretmenimizi çok seviyoruz. Birbirini seven bütün arkadaşlar öğretmenimizle birlikte bir pikniğe gidiyoruz. Sonra diyor orada bir uçurum vardı. Öğretmenimiz diyor o uçurumdan düştü aşağı. Orada diyor bir çubuğa dayandı, orada tuttu çubuğu. Ağaç kökünü. Aşağı uçurum diyor öğretmen düştü düşecek. Diyor biz o öğretmenimizi çok seviyoruz. Öğretmenimizin hayatını kurtarmak için aramızda konuşuyoruz. Diyor biri diyor ki helikopter çağıralım. Biri diyor ki UMKE'ye haber verelim. Biri diyor ki Umut Kervanı'na haber verelim. Biri diyor ki babalarımızı çağıralım. Biri diyor hayır okuldaki yöneticilerimize, öğretmenlerimize haber verelim. Biri diyor ki ip atalım. Biri diyor çubuk atalım. Biri diyor merdiven atalım. Biz diyor orada tartışırken kastımız ve maksadımız öğretmenimizin hayatını kurtarmak iken o tartışmalarımız kendi aramızda öğretmeni kurtarabilecek en güzel çözüm yoluna dair konuşmalarımız öğretmenimizin yorulmasına ve oradan aşağı düşmesine sebep olur. Öğretmen hayatını kaybeder. Halbuki diyor en kötü teklif dahi kabul edilseydi, mesela ip atmak en basit ve çubuk atmak ve merdiven getirmek ve alta gidip bir bez tutmak gibi en basit bir çözüm yolunu ittifak ile kabul etseydiler öğretmenin hayatını kurtarmış olacaklardı demişti. Bunun gibi örnekleri çoğaltabiliriz. Biz de bir insan ahiretini kurtarıyorsa bir başka cemaatin aklına ihtiyacımız yok artık. Hoca efendi sen aklını kendine tut. Bize hiza, bize ayar verme, çalışma. Teşekkür ederiz sana da. Bize hakaret de etme, başka bir şey istemiyoruz. Risale-i Nur'u okumadığın halde Risale-i Nur'da şirk dolu deme, yalanını, iftirasını, suizanını yapmana gerek yok. Risale-i Nur'da şirk falan yok. Tevhide dair. Ama sen seviyen o kadar anlamıyorsun. Biz de onların düşmüş olduğu o hata, o çirkin halata düşmemeliyiz. Ya adam orada imanını kurtarıyorsa kurtarsın gitsin. Doğru yolu bulduk, ittifak ettikse artık niye sakalını bu kadar bıraktın? Niye oraya gidiyorsunuz? Niye sizin medresede bu kadar kanepe var? Niye siz oraya çiçek koydunuz? Niye bıyıklarının burası biraz kısa? Niye bir numaraya vurdun? Niye başörtünün rengi böyle? Niye ferajenin rengi böyle? Niye çarşaf giymemişsin? Niye çarşaf giymişsin?
Allah'ın kabul ettiği sınırlar içerisindeki, içindeyse artık ihtilaf çıkarmayın. Zaten zar zor bu kadar karanlık, kirli, pis, necis emellerin, kirli ellerin damına ve tuzağına düşmüşüz. Çocuklarımız elimizden gitmiş, cami ve cemaatlerin ipi belki onların elinde, devletleri yönetiyorlar. Gazze'ye bakın. Gazze'ye bakın anlarsınız. Bak, bir devletten ses çıkmıyor. Bekliyoruz ki Avrupa'dan ses çıksın. İngiltere Avam Kamarası'nda bunu konuştular. Avrupa'da artık sesini çıkarmaya başladı. Ey iki buçuk milyar nüfuz sahibi insanlar. Zaten bizi perişan etmişler. Aman ona bir tane de ekleyip hakkı bulduktan sonra birbirimizi eleştirme hastalığına da düşmeyelim.